Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta yaz etkinliği gelmiş. Bakalım bunların galiba bir oyun modu bir şeyler varmış. Bakacağız neymiş. Evet, yaz etkinliğinin haritasına katıldı. Burada küçük uçan bir koyun var ama yavru koyun mu değişik, ilk defa görüyorum. Yollar ve masallar etkinliğine hoş geldiniz. Kiraz odunu tişörtü verildi. Hemen bakalım üzerimizde öyle bir şey mi var? Bu ne? Bu ne? Hayır. O zaman orijinal Steve olalım en iyisi. Evet, orijinal Steve en iyisidir. Ne ya? Maden arabası çılgınlığına geldik, merhaba. Hemen binelim bakalım maden arabasına. Wow. Çok çılgın bir yolculuk. O uçuyor. Sudan geçtik. Wow. Ay, yeni pembe ağaçlar. Güzel bir yolculuk. Bu bizi neden zıplatıyor? Ama burada inip öyle. Aa! Küçük creeper. Madenlere geldik. Ocelotl mekanı. Bunları bulduğumuzda delirmiştik ve bölüm de vardı normal serimizde Ece oynadığımız. Wow, çok çılgın bir yolculuktu. Hiç güzel değil. Başladığımız yerdeyiz. Aa, çöp kutusu var burada. Oo. Güzel yer yapmışlar. Balon var. Buraya bakalım. Hediye mağazası. Hediye alabiliyor muyum? Evet. Sniper balonu. Wow. Wow. Balona bakın. Güzel balonmuş. Deve, deve balonu da alabiliyoruz. Deve balonuna da bakalım. Wow. Evet. Bu da deve balonumuz. Çok şekil. Çok güzelmiş. Deve balonumuzla değil de sniper balonumuzla gezelim. Onu patlatmayı deneyelim. Evet. Sıradaki a, yemek. En sevdiğimiz. Bana yemek ver. Wow. Elma şekeri. Wow. Oo. Gerçek hayatta da aynen böyle oluyor elma şekeri ince. Bundan ince ne olacak? Oo. Bu ne? Antik patlamış mısır. Bu tadına bakıyorum. Oo, tuzlu ya, çok tuzlu. Bir tane daha yolluk alayım bundan. Bundan da alayım. Bundan da alayım. Bir tane daha. Wow, içecekler. Bu ne?
İçelim. Oo, çok güzelmiş tadı, tatlı. Biraz meyve suyuna benziyor. Oo, bu da çok güzelmiş tadı. Gazoz gibi ama karpuzlu. Bu ne? Bu ne? Iy, çimen suyu çok çirkin bir tadı var. İçeceğimizi aldık. Koşa koşa. Oo, hızlı koşmaya başladım. Çok hızlı koşuyorum. Güzelmiş arkadaşlar. Bu arada siz de bu arkadaş niye kafasında sniper var? Siz de etkinliğin bitmesine bir gün var bu arada. Siz de hemen girip oynayın bu arada bunu. Bunları alın böyle. Tatlarına bakın. Bunu alabiliyor muyum? Alamıyormuşum. Bundan alalım. Galiba kafama taktım. Wow. Deve oldu. Panda kafası mı? Ha, çiçekli kafa. Önce panda kafasına bakalım. Panda kafası evet, korkunç. Çiçekli taç. Ne ya? Ben sniffer kafası istiyorum. Evet, bu güzel. Bakalım, keşfedelim başka buralarda neler var neler yokmuş. Buraya baktım sanırım içecek ve yemekleri yedik. Buradan şapkamızı aldık. Wow. Şundan bir tane daha yiyelim. Oy. Çiçek tacını çöpe atalım. Bunlara biniliyor mu? Wow, çok çılgın bir seyahat yolculuğu ama sadece aynı yerde dönüyoruz. Wow. Çok eğlenceli. Aa, yanlışlıkla çiçek tacını takmışım. Patlamış mısırımı da alayım. Oh. Çok keyifli bir yolculuk ama sıkıldım. İnelim. Bakıyoruz. üç adet yol var. Wow, oturma yeri. Wow. <laughs> Bu ne? Bu ne? Deve oldu. <laughs> Balona binelim. Allah. Balona bindik. Wow, çok güzel bir yolculuk. Daha siz de bu arada Bedrock'ta oynuyorsanız yaz etkinliği sekmesine tıklayarak girip buraları keşfedebilirsiniz. Güzel bence. Öyle girip bakın. Wow, arkadaşınız da varsa burada gördüğünüz gibi resimle çektirebiliyorsunuz. Çok güzel. Evet, çok uyumlu bir çift gördüğünüz gibi. <laughs> Çok komik. Ya. Çok iyi ya. Emir Çelik de resim çektiriyor gördüğünüz gibi. Gece tatilde olduğu için bu etkinliği kaçırdı. Onunla burada resim çektirebilirdik ama maalesef yok. Burası ne? Kiraz ağacı parkuru orta. Hemen yapalım. Parkura başladık. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Ve direkt kaybettim. Mükemmel. Mükemmel pro play. Evet. Çok güzel. Geçen atlayamadığım yer. Yine atlayamadım. Niye atlayamıyorum? Hız alamıyorum. Yeterince hız alamıyoruz arkadaşlar. Evet. İyice hız alacağız. Geriledik. Ve evet, mükemmel bir atlayış. Güzel, iyice geriden hız alıp öyle atlamamız gerekiyor. Ne? Kontrol noktası, evet. Evet, buralar aslında galiba hızlı geçebiliriz ama ben güvenli güvenli shift'e basarak geçiyorum. Wow. Ha.
E şimdi ne yapacağım? Aa, parkur devam ediyor. Parkur devam ediyor. Güzel burası. Uy. Aşağıdan bir şeyler mi alsaydık? Neyse parkurumuza devam edelim. Şimdi nereye gideceğim? <gasps> Tam, tam şey değilim ya. Arkadaşlar sinir olmaya başladım. Aa, speedrun. Speedrun şehirde geçtik tabii ki her zamanki gibi. Bunlar çok kolay ya. Lan, lan. Düşmemiştim ya. Lan. Arkadaşlar yapacağım ben yanlış. Yanlış yöne doğru şey yaptım onun için. Çok kolay. Devam edelim. Hiç düşmedik şimdiye kadar arkadaşlar. Kimseye söylemeyin. Aa. Arkadaşlar parkuru göremiyorum. Buraya gitmeyecek miyiz? Parkuru tamamladık. Çok eğlenceli bir parkurdu. Siz de bunu yapın. En sonunda bomba bambu veriyorlar size. Başka parkur varsa onları da yapalım. Hepsini tek atarız. Ben de, ben de istiyorum. Wow, ne kadar mutlu güzel bir çift. Lan çiçek satıcısıymış o. Başka parkur var mı? Burada bakalım yarış varmış galiba. Kayık yarışı. Tekne yarışı. Bu ne? Bilmiyorum. Keşfedecek. Burası nereye gidiyor? Aa, bu yalnız slab tarzı çok güzel olmuş burası böyle. Merdiven gibi. Burası nereye gidiyor? Ay küçük golem. Sır keşfettik. Bunların hepsini keşfedince ne oluyor acaba? Bir şey mi veriyorlar? Küçük golem birinci sırsa demek ki diğer küçük anları mı bulmamız gerekiyor? İyice gezelim bakalım. Burada sır mır var mı? Bir tane çiçeğini alırım abla. Çiçeğimizi aldık, kafamıza taktık. Çok yakıştı arkadaşlar. Bu da mı acaba bir sır? Tabii ki de sır keşfettik. İki. Üçüncü sır. Küçük hayvan. Hayvan arıyoruz. Küçük hayvan. Aa, milkshake. İçelim. Evet böyle daha güzel. Yolluk da alsaydık. Bu ne? Oha, Thanos. Burası ne? Burası ne? Oo, değişik bir yer. Sana bir sır daha buldum. Üçüncü sırrı keşfettik arkadaşlar. Geriye kaldı yedi. Hızlı ilerliyoruz. Aa, küçük adam. Yavrusu. Evet, tırsmaya başladım. Onun için buradan gidelim yavaştan. Aha. beş yaraladık. Aha da buldum. Aldı. Ha, parkur. Hemen parkur yapalım. Seri parkur. Gördüğünüz gibi çok iyi hızlı ilerliyoruz. Güzel bir parkur. Sakin sakin gördüğünüz gibi yaptık. Bu tarafa mıymış?
Parkur ustası bitirdi. otuz saniyede arkadaşlar. Siz beni geçerseniz bu arada. Geçerseniz şey yapın. Lan. Lan. Çıkacağım. Beni geçebilirseniz siz de oynayıp deneyin arkadaşlar diyeceğim de ben bu videoyu yükleyene kadar büyük ihtimalle event bitmiş olabilir. Ama eğer şu anda cumartesi akşamı bunu görüyorsanız, cumartesi akşamı yüklemişsem ve izliyorsanız hemen gidip oynayın. Bakın yarışmada otuz saniye geçebiliyorsanız beni yorumlarda yazın. Eğer baktınız ben bu videoyu geç yüklemişim ya da geç görmüşsünüz, parkuru kaçırdıysanız da kanala abone olun ki daha sonra böyle aktiviteler olduğunda haberiniz olsun hemencecik. Orsun abla bana yardım et. Nerede küçük sırlar? Dokuzuncuyu da bulduk arkadaşlar. Bir tane kaldı. Arkadaşlar sonuncu da ilk trene bindiğimizde yanından geçtiğimiz Creeper. Ve sırrı keşfettik arkadaşlar. Hepsini keşfettik. Ne oldu bilmiyorum. Böylelikle arkadaşlar bütün sırları bulmuş olduk.